Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile piyasanın sesi olarak karşınızdayız. Bugün on iki Eylül Salı. Güne sekiz bin üç yüz seksen beş nokta elli beş seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük sekiz bin yüz yirmi yedi nokta sıfır yedi, en yüksek sekiz bin dört yüz üç nokta seksen bir seviyesinden işlem görürken günü yüz yetmiş sekiz nokta seksen bir puan düşüşle sekiz bin yüz kırk altı nokta kırk dokuz seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin kırk sekiz seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta yirmi bir üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin üç yüz yirmi beş, sekiz bin beş yüz üç ve sekiz bin altı yüz bir seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde iki nokta on dokuz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin iki yüz üç, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin yirmi üç, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin üç yüz altı seviyelerinden geçmektedir. beş günlük hareketli ortalama altında, on dört ve elli günlük hareketli ortalama üzerinde hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta altmış dokuz altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on bir nokta kırk yedi yükselişe on beş nokta yedi milyar T L artarak yüz elli iki nokta yetmiş iki milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz elli iki nokta seksen beş milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde sıfır düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde yirmi altı hissenin fiyatı artarken yetmiş iki hissenin fiyatı düşmüştür. iki hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.